Gök arınır bulutlardan, yeni bir güne hazırlanır. Söker, söker kararmışlığını üzerinden, döker, döker içinde ne varsa başına illet. Bardaktan boşalırcasına fırtınalı, toprağın özüne dolarcasına bereket. Yağan yağmurlarla yıkanır, aralar perdesini sis mağduru ufuklar. Bir bayram arifesinde, çocuk neşesinde, mavi entarilerle kuşanır. Göz kamaştıran görkemliğiyle ötelerden görünür güneş. Çözer buzdan bedenleri, bir taraf gönüllere uzanır. Yarınlar olunca, mevsimler bahar olur, baharlar bayram, dağlar silkinir kalkar yatağından, sırtlar omzuna ormanları, aşılmaz kale gibi dikilir doruklara. Gölgesi, gölgesi ülkemin sınırlarına dayanır. Isınır akarsular, köz düşer topraklara, açar tomurcuklar kozalarını yeşil yeşil. Sürüngenler kış uykularından uyanır. Yarınlar olunca canlanır, can pazarı meydanlar canlanır. Bir isyan çıkar zulmün saltanatına, bir direniş başlar kan revan. Yer gök zangır zangır sallanır, şad olur fatihlerin ruhu, şahlanır mavzer yürek Türk ordusu. Şanına yakışır zaferler kazanır. Yarınlar olunca aşınır taş duvar, demir kapı benliğine mahpus fikir, özüyle barışır, ulaşır mahzene yıldızlardan mahyalar. Karanlığa müebbet gözler kamaşır, yıkılır esaretin dar kalıp hayalleri. Küf tutmuş düşler ay ışığına karışır. Yarınlar, yarınlar olunca zaman mahcuptur, insanlar mahcup. Hayal edilemeyen gün yaşanır. Halaylar kurulur tutkulu halka, davullar vurulur yabana fiyaka. Elemden değil bu sefer, sevinçten gözyaşları boşanır. Açılır hilal hilal burkulmuş kollar, alınları öpülesi yiğitler, düğün dernek karşılanır. Yarınlar, yarınlar olunca öksüz büyümez bebeler, gelin kızlar karalar takmaz, analar ağlamaz hiç, ağlamaz. Yarınlar, yarınlar olunca Solmuş bayrağım şehidimin kanlarıyla boyanır. Bayrak namus, bayrak şeref, dikilir zirvelere, Mehmet'imin elleriyle, beklediği rüzgar eser o zaman. Dalgalanır, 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 yarınlar, yarınlar olunca. Sevgilerimiz öğretilir çocuklara, sonra türkülerimiz, mavi geceler dillere dolanır. Belki bir nebze dokunur da hani, al iner yanaklara, boncuk gözler buğulanır. Yarınlar, yarınlar olunca. Böyledir can kurban sevdamız. Başlayabilmek için iman, yaşayabilmek için zaman, anlayabilmek için de insan gibi insan. Yarınlarda anlayacaklar bizi. Yarınlarda anlayacaklar bizi. Yarınlar, yarınlar olunca.